Bu topraklarda barış kelimesi çok duyuldu. Ama sesi hep silah seslerinin ardından yankılandı. 40 yılı aşkın süredir süren bir çatışma, binlerce can, yarım kalmış hayatlar ve parçalanmış aileler. Ve şimdi 2025 yılında Türkiye Cumhuriyeti yakın tarihinin en kritik dönüşümlerinden birini yaşıyor. PKK silah bırakıyor ve bu sürecin perde arkasındaki en sessiz, en stratejik isimlerinden biri MİT Başkanı İbrahim Kalın. İbrahim Kalın, akademiden devletin en derin katmanlarına uzanan sıra dışı bir yolculuk. 1960'ların sonunda İstanbul'da doğdu. Üniversiteyi Malezya'da, doktora eğitimini ise Amerika'da tamamladı. Alanı İslam felsefesi ve medeniyet düşüncesiydi. Ama onu felsefenin satır aralarından devletin karar masalarına taşıyan şey analiz yeteneği, tarihsel hafızası ve kriz yönetimindeki soğukkanlılığı oldu. 2010'larda Cumhurbaşkanlığı sözcüsü olarak tanındı. Dış politika, güvenlik, kültürel diplomasi her alanda yer aldı. 2023'te devletin en stratejik kurumlarından biri olan Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başına geçtiğinde herkesin aklında aynı soru vardı. Akademisyen bir isim istihbaratı nasıl yönetecek? Fakat kısa sürede cevabı sahada değil, masada verdi. İbrahim Kalın, MİT'in çatışma sonrası çözüm süreçlerinde etkin rol oynamasını sağlayan kişi oldu. 2024 yılının sonlarına gelinirken Irak'ın kuzeyinde, Suriye'de ve Avrupa'da kritik gelişmeler yaşanıyordu. PKK içinde ciddi çözülmeler başlamıştı. Uluslararası destek zayıflıyor, örgüt içi liderlik krizleri artıyordu. Bölgesel dengeler değişirken MİT bu çözülmeyi bir fırsata çevirmek için düğmeye bastı. İbrahim Kalın çatışmayı yöneten değil, çözümü örgütleyen bir strateji izledi. Masaya oturmadı ama masayı kuran o oldu. PKK'nın siyasi uzantıları, bölgedeki etkili aşiretler, Avrupa'daki arabulucular. Hepsiyle doğrudan ya da dolaylı temaslar kurdu. Bu görüşmelerde silah bırakma sonrası sürecin nasıl işleyeceği, örgüt üyelerinin sivil yaşama geçişi, bölge halkının güvenliği gibi onlarca başlık sessizce masaya yatırıldı. Zemin hazırdı. Ancak bu bir basit müzakere süreci değildi. Türkiye geçmişte çözüm süreci adı altında birçok girişim görmüştü. Açıklamalar, geri çekilmeler, vaatler ve ardından yeniden gelen çatışmalar. Bu kez sessizdi. Bu kez medya yoktu. Bu kez süreç kapalı kapılar ardında değil, devlet aklının en derin katmanlarında örülüyordu.
2025 yılının ortalarında sürpriz bir açıklamayla dünya kamuoyu sarsıldı. PKK 40 yıla yakın süren silahlı mücadelesini sonlandırdığını, tüm silahlı unsurların dağıtıldığını ve örgütün kendisini feshettiğini duyurdu. Bu bir metin değildi. Bu bir dönüm noktasıydı. Uluslararası basın tarihi adım, Türkiye için yeni sayfa başlıklarını attı. Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler süreci dikkatle izlerken Türkiye içinde ise karışık tepkiler yükseldi. Destekleyenler olduğu kadar sürecin şeffaflığına dair soru işaretleri taşıyanlar da vardı. Ancak bir gerçek vardı. Artık silahlar konuşmuyordu ve bu başarının merkezinde suya yazı yazar gibi çalışan bir akıl vardı. İbrahim Kalın süreci tek başına yürütmedi ama süreci sabırla, bilimsel bakışla ve tarih bilinciyle yönlendirdi. Bu toprakların acısı çok büyük. Hiçbir çözüm kaybedilenleri elbette geri getirmeyecek. Ancak yeni acılar yaşanmaması için atılan her adım geleceğe bir duvar örmek demek. İbrahim Kalın bu duvarı örerken hiç görünmedi, konuşmadı, fotoğraflardaysa nadiren yer aldı. Çünkü bazı zaferler sessizlikle kazanılır. Günün sonunda bir çatışma sona erdi. Şimdi yeni bir hikaye ve yeni bir başlangıcın zamanı.